Onu, onun hatıralarını hep dinleyerek büyüdük. Okula gittiğimizde, Kur'an kursuna gittiğimizde, Kur'an öğrenmek için gittiğimizde Karadeniz'in bir dağ köyü, aman ya Rabbi bu ne korkudur ki Karadeniz'in dağ köyünden birisi bile dışarıda nöbetçi tutuyorlar. Acaba bir jandarma gelir de bizim hocamızı alıp götürür mü? Dışarıda bekliyor. Akşam evlerine Kur'an-ı Kerimleri götürmüyorlar. Tarlanın duvarlarında herkesin bir taşı var. O taşı çekiyor, Kur'an'ı taşın içerisine koyuyor. Taşı e, oraya yerine koyuyor ki eve götürmesin Kur'an. Bu ne korkudur değerli kardeşlerim. Nerede yaşadık bunu biz? Bu nasıl bir şeydir? Ama elhamdülillah geçti bunlar. Bunlar geçti. Şimdi biraz önce hocamız beni tanıttılar. Eğitim Hizmetleri Genel Müdürüyüm Diyanet İşleri Başkanlığı'nda. Şu anda bizim dört yaşında, beş yaşında, altı yaşında ülkemizde elli bine yaklaştı öğrenci sayımız ve resmi kayıtlı. dört altı yaş Kur'an kurslarını açtık. dört altı yaş. Sizlerden gayret bekliyoruz, destek bekliyoruz. Her mahallede nasıl ki işte Ali Ulvi Kurucu döneminde onun döneminin bir miktarında Sıbyan mektepleri varsa şimdi Sıbyan mekteplerini ihya edelim yeniden. Bu fırsatı iyi değerlendirelim.
Ancak açlıktan e, eskiden ayağa giyilen e, ayakkabılara çarık derlerdi. O çarık parçalarını dahi e, onların parçalarından kızartarak, közleyerek, yiyerek açlıklarını gidermişler. Çarıklar tabi dayanmıyor, parçalanıyor. Parçalanan çarıkları da atmıyorlar. Yemek için onu kullanıyorlar. Bu kadar büyük sıkıntılarla dedelerimiz.
İslam'ın güncellenmesinin gerektiğini bilmeyecek kadar da aciz bunlar. İslam'ın hükümlerinin güncellenmesi vardır. Siz İslam'ı on dört asır, on beş asır öncesi hükümleriyle kalkıp da bugün uygulayamazsınız. Böyle bir şey yok.
Onun için de bugün İslam'ın uygulanması yer, zaman, koşullar her şeyiyle o da ne yapıyor? Değişiyor.
Cumhurbaşkanımızın e, ifadesi güncelleme konusu idi. Fıkıh her zaman güncellemeye müsaittir ve güncellenmesi de gerekir.
Böyle söyledi.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.